Tüm dünyada olduğu gibi bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Antalya'da da kutlandı. Sendikalar ve yüzlerce vatandaş işçinin, emekçinin hakkı için yürüdü. Aydın Kanza Parkı'nda başlayan yürüyüş yüzlerce vatandaşın katılımıyla coşkuyla gerçekleşti, meydanlar dolup taştı. Antalya'daki bir Mayıs kutlamaları kapsamında gerçekleşen yürüyüşe Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan, Türk İş Sendikası, DİSK, KESK, Birleşik Kamu İş gibi sendikalar başta olmak üzere sivil toplum kuruluşları ve yüzlerce vatandaş katıldı. Yüzlerce kişi ellerindeki bayraklarla işçinin değerinin anlaşılması için yürüdü, şarkılar söyledi, sloganlar attı. Her zaman işçinin ve emekçinin yanında olduğunu söyleyen Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan bir Mayıs'ın önemine değindi.
Emek en yüce değer. Emeğin her zaman yanındayız. İşçilerimiz her zaman yanındayız. Bugün bir Mayıs e, İşçi ve Emekçi Bayramı ve yine işçi arkadaşlarımızla birlikte alanlarda yürüyüş yaparak onların haklarını savunuyoruz ve onların her zaman yanında olacağız. yirmi yıldır bir Mayıs'ta hep alanlara çıkıyorum. Belediye başkanı olduktan sonra da bu geleneği bozmadım. Yine bir Mayıs'ta alanlarda iş ve emek hakkımızı savunarak yürüyoruz.
Sendika temsilcileri ve sendika il başkanları ise işçinin hakkını savunmak için bu anlamlı günde bir araya geldiklerini söyledi.
Biz bugün bugün alanlarda e, emeğimizin karşılığını almak için buradayız. Asgari ücretlerin hakkını almak için buradayız. Bugün e, işçi köleliğine hayır demek için buradayız. Zamlara hayır demek için buradayız. Burada bulunan bütün Antalya halkına teşekkür ediyoruz.
Tabii anlamlı bir gün. bin sekiz yüz elli altıdan bu tarafa Avusturya'da başlayıp Amerika'da Türkiye dünyaya yayılan o emek dayanışma günü, alın terinin kutsallığına, yüce bir değer olduğuna inananların günü, bileşenler olarak, emek bileşenleri olarak beraber yapmaktan güç alıyoruz.
Yaklaşık yüz yüz elli yıl önce dünyada işçiler sekiz saatlik iş günü için mücadele ettiler. Bugün biz sekiz saatlik iş gününü kazandık ama yoksulluk, açlık, sefalet diz boyu. Dolayısıyla dünyada da Türkiye'de de her şeyi yaratan emekçilerin milli gelirden aldıkları pay düşmüş. Kadın cinayetleri, eğitim, sağlık hakeza her gün bir adli vaka haline gelmiş. Dolayısıyla dünya bunu hak etmiyor, insanlık bunu hak etmiyor, Türkiye bunu hak etmiyor. Biz KESK'e bağlı sendikalar olarak bir Mayıs'ta eşit işe eşit ücret istiyoruz. Vergi dilimi zulmüne son verilsin istiyoruz. Arkasından emeklilerin insanca yaşayacağı bir ücret almasını istiyoruz. Daha da önemlisi grevli toplu sözleşmeli sendika hakkımızı istiyoruz. İşte bir Mayıs buna vesile olsun.
Yürüyüş büyük bir kalabalığın eşliğinde Cumhuriyet Meydanı'nda sona erdi.